Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Arkadaşlar bugün sizlere yine bir al sat stratejisi, stratejisi, bir al sat taktiği göstereceğim. Ama bu eğitim videosunun diğer eğitim videolarından en büyük farkı bugünkü göstereceğim stratejide kendi indikatörlerimi sizlere sunacağım arkadaşlar. Bu indikatöre ulaşmak için, bu indikatör tabii ki de kapalı olacak. Bu indikatöre ulaşmak için videonun açıklamalar kısmındaki Telegram adresine gelerek oradan bana ulaşabilirsiniz. Bugünkü indikatörümüzü kullanırken tabii ki de her zaman olduğu gibi bunu destekleyici indikatörler ile doğrulamamız gerekiyor. Bir buy sell indikatörüdür arkadaşlar. Her periyotta kullanabilirsiniz. Tabii nelere dikkat etmeniz gerekiyor, bunları sizlere anlatacağım. Nasıl kullanmanız gerektiğini sizlere anlatacağım arkadaşlar. Anlattığım eğitim videosundaki hiçbir şey yatırım tavsiyesi niteliğinde değildir. Lafı fazla uzatmadan hemen eğitim videomuza geçiyorum arkadaşlar. Öncelikle göstergeler kısmından kendi indikatörüm olanı açıyorum. Şurada gördüğünüz gibi arkadaşlar. Sonra destekleyici indikatörlerimizi açıyorum. Stokastik ve K D J. Destekleyici indikatörlerimizi açtıktan sonra hemen girdi ayarlarını değiştiriyorum arkadaşlar. Stokastiğin girdi ayarı her zaman olduğu gibi beş ve üç. K D J'nin ayarlarını değiştirmiyorum ama sadece rengini değiştireceğim arkadaşlar. Çünkü görünmüyor. Şuradan siyah yapıp biraz da kalınlaştırsak bize yeter. Ve şu anda her şey tamam. Şimdi sizlere kendi indikatörüm olan AGUİAS indikatörünü nasıl kullanmamız gerekiyor, nelere dikkat etmemiz gerekiyor, bunları söyleyeceğim arkadaşlar. İlk önce indikatörü tanıtayım. İndikatörün girdi kısımlarından sat tarafında aktif hale getirebilirsiniz. Yani sell buy indikatörüdür arkadaşlar. Buradan isterseniz sat tarafını, isterseniz buy tarafında tek taraflı kullanabilirsiniz. Yine aynı şekilde indikatöre sağ tıklayıp alarm kurabilirsiniz. İsterseniz buy'a, isterseniz sell'e bir alarm kurabilirsiniz. Gördüğünüz gibi buradan buy'ı seçip her çubuk kapanışında bir alarm kurarsanız her çubuk kapanışında buy sinyalini sizlere bir alarm verir. Tabii ki de her zaman dediğim gibi hiçbir indikatör kusursuz değildir. Kendi indikatörüm de hatalı sinyaller veriyor ve bu hatalı sinyallere düşmemek için de sizlere destekleyici indikatörleri açtım. Şimdi bunlarla nasıl bir al sat yaparız, nelere dikkat etmemiz gerekiyor, bunları anlatmaya çalışacağım.
Öncelikle tek tek kontrol edelim. Şöyle biraz daha geriye gidelim. Şuradan kontrol edelim. Ve dediğim gibi arkadaşlar periyodum üç dakikada, her periyotta bunu kullanabilirsiniz. Önemli olan sadece buradaki girdi ayarını değiştirmek. Yani bir periyoda girdiğiniz zaman o grafikte yedi mi, yedi periyottaki mi daha iyi çalışıyor, beş mi daha iyi çalışıyor, on mu daha iyi çalışıyor? Bunu siz kendiniz gözle kontrol edebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi baktığımız zaman şuradaki bir buy sinyaline bakalım. Gördüğünüz gibi buradaki bir buy sinyali aslında hatalı değil. Hatalı bir sinyal değil. Ama arkasından bir düzeltme yaparak yükselmiş. Burada bir buy veriyor. Aynı anda stokastik kesiyor ve K D C kesiyor. Ama ben her zaman şunu söylerim arkadaşlar. Üçü de aynı anda kestiği zaman işleme girersek daha karlı, daha karlı pozisyondan çıkarız. Örnek veriyorum şurada. Burada bir buy sinyali gelmiş. Alarm kurduğumuzu varsayalım. Burada bir buy sinyali geldi ve arkasından bu mumda bize bir alarm çaldı. Ve zaten bu mumda görüyoruz ki üç tane indikatörümüz de birbirini doğruluyor ve artık yükselişin geleceğini anlayabiliyoruz. Şurada gördüğümüz gibi mesela. Şurada çok güzel bir sinyal vermiş. Şimdi arkadaşlar şuradaki sinyale bakıyorum. Buradaki sinyal zaten fake bir sinyal. Gördüğünüz gibi arkasında K D C zaten burada alt tarafta bir al koşul oluşturmuyor. Buradaki sinyale bakıyorum. Buradaki buy sinyaline bakıyorum. Burada da gördüğünüz gibi hem K D C hem de stokastik aynı anda kesişiyor. Şu, şu şekilde görebilirsiniz. Kırmızı siyah yukarıya doğru kesiyor. Stokastikte de mavi turuncuyu yukarıya doğru kesiyor ve bize çok güzel bir al koşulu oluşturuyor arkadaşlar. Biraz daha geriye doğru gidiyorum. Şuradaki buy sinyali zaten tamamen bir fake sinyal olduğunu anlayabiliyoruz. Ve arka arkaya burada iki tane sinyal atmış arkadaşlar. Bu iki sinyalle zaten bir fake sinyal olduğunu anlayabiliyoruz bu şekilde. Şöyle yapalım. Ve şuraya bakıyorum. Ve buradaki sinyal de arkadaşlar gördüğünüz gibi aynı anda üçü de kesiştiği zaman yükselişin nasıl bir yükseliş geldiğini görebiliyorsunuz. Mesela şuradaki bir yükselişe bakalım. Mum kapanışından işleme girdiğimizi varsayıyorum. En tepesi yüzde iki yapıyor. Ama tabii ki de biz yüzde iki üç dakikalık periyot için çok fazla. Biz tek mumda çıksak bile yani bize burada yüzde bir bile yeter. Çünkü üç dakikalık periyotta işlem yapıyoruz. Yine aynı şekilde arkadaşlar gördüğünüz gibi burada bir al sinyali oluşturuyor. Buy geliyor. Arkasından ikinci bizim yani alarmımızın, alarmımızın çaldığı sinyalle o sırada K D C de kesiyor. K D C de kesişiyor. Ve yine aynı şekilde bir yükselişin geldiğini görebiliyoruz arkadaşlar. Yine burada bir fake sinyal var gördüğünüz gibi. Burada bir fake sinyal var arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Yine aynı şekilde arkadaşlar burada bir al vermiş ama K D C'miz burada bir onaylamamış. O yüzden hani işleme girmenin bir anlamı yok. Evet, baktığımız zaman grafik yükselmiş ama K D C'mizi yani kurallara uyalım. Yani kurallara uyarak işlem açarsak her zaman daha karlı çıkarız. Zarar edeceksek bile daha az zararla o işlemden çıkarız arkadaşlar. Yani kurallara uymadan gitmeyelim. Şimdi arkadaşlar dediğim gibi buradaki periyodu girdi ayarını yani uzunluğunu sekiz yaparsanız buradaki buy'ların yerleri değişir. Mesela buradan bir buy sinyalini sildi. Veya burayı on yaparsanız gördüğünüz gibi şurada da bir buy, buy sinyali sildi. Yani buradaki periyodu girdi ayarının kaç yaparsanız ona göre buy sell'ler oynar. Zaten sell kısmını anlatmıyorum. Sell kısmı anlattığım buy'ın tam tersi olacak. Önemli olan arkadaşlar buradaki siz açtığınız periyottaki uzunluğunuzu yani periyot uzunluğunuzu belirlemeniz gerekiyor. Ben bunu bu video için yediye çektim. Zaten otomatik olarak siz buna ulaştığınız zaman girdi ayarlarını yedide göreceksiniz. Ama farklı bir grafikte açtığınız zaman belki yedi daha iyi çalışmaz. Bunu sekize çekebilirsiniz arkadaşlar. Yine aynı şekilde sell sinyalleri var arkadaşlar. Niye buy'ı tek başına anlattım? Şu yüzden anlattım. Buy ile sell bazen çakışır. Kafanız karışmasın diye. Mesela baktığımız zaman sell sinyali burada çok güzel bir sell sinyali vermiş. Şurada. Gördüğünüz gibi. Daha sonra başka bir sell sinyaline bakalım. Burada da bir sell sinyali vermiş ama bir fake sinyal. Yani ben bu indikatörün sell'ini çok fazla kullanmıyorum. Onu size ilk önce söyleyeyim. Çünkü ben tamamen bu indikatörü long bazlı kullanıyorum arkadaşlar. Yani siz de long taraflı kullanırsanız sizin de işinize yarar. O yüzden size az önce anlattığım gibi buradaki girdi ayarlarını değiştirerek kullanın. Kontrol ediyorum. Alarm kurmayı tekrardan göstereyim size. Buy sinyaline sağ tıklayıp buradan indikatörümüzü seçiyoruz. İndikatörümüzü seçtikten sonra buy sinyalini her çubuk kapanışında bir alarm çalsın derseniz buradaki buy kapanır ve çubuğunda size bir alarm çalar. Açılır açılmaz bir alarm çalar arkadaşlar. Bunu da bilelim. Oluştur dediğimiz zaman indikatörümüzü oluşturabiliyoruz. Bu şekilde gördüğünüz gibi bizlere aslında çok güzel bir al sat sinyali veriyor. Yani alarmımız çaldığı zaman, buy sinyali geldiği zaman direkt aşağıdan destekleyici indikatörlerimizle bu sinyalin doğru olup olmadığını teyit edebiliriz. Eğer sinyal doğruysa orada bir işlem açmayı deneyebiliriz arkadaşlar. Kurallara uyduğumuz sürece kazanırız. Kaybetsek bile kurallara uyduğumuz için çok düşük kar marjlarıyla, yani çok düşük bir kar zararıyla pozisyonumuzu kapatırız. O yüzden kurallara muhakkak uyalım. Yani burada K D J kesmedi ama stokastik onay verdi. İşleme gireyim demeyin. Tamamen kurallara uyarak işlem açın arkadaşlar.
Dediğim gibi bu indikatör arkadaşlar gizli olacak. Videonun açıklamalar kısmındaki Telegram adresime gelerek indikatöre ulaşabilirsiniz. Ve bu indikatöre ulaştıktan sonra ortalama yüzlerce bir indikatör olacak ve bu indikatörleri sizlerle tek tek paylaşacağım. Yani yüzlerce bir indikatörün olduğu bir kütüphane yapıyorum. Orada bu indikatörleri sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Umarım indikatörü beğenmiştirsiniz. Umarım size para kazandırır, faydasını görürsünüz. Benim bu eğitim videosu hakkında anlatacaklarım bu kadar. Aklınıza takılan bir soru olursa da dediğim gibi videonun açıklamalar kısmında Telegram adresi mevcuttur. Oraya gelerek bana soru sorabilirsiniz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bol kazançlar diliyorum.